Misafirlerini böyle mi karşılıyorsun?
Neyin peşindesin sen?
Çok basit kardeşim. Aşkınızı önümde itiraf edeceksiniz.
Siz kavga mı ettiniz?
Daha dur, yeni başlıyoruz. Değil mi Aliş?
Hani ikimizin arasındaydı bu mesele? Bu yaptığın delikanlılığa sığıyor mu?
Delikanlılık lafını ağzına alma şerefsiz.
Emre sakin ol.
Selin sen git, ben halledeceğim.
Selin hiçbir yere gitmiyor.
Belanı mı arıyorsun sen? Bela mı istiyorsun?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Birbirinizi sevdiğinizi bana söylüyorsunuz. Hikayenizi anlatıyorsunuz. Beni nasıl boynuzladığınızı anlatacaksınız. Yoksa bunu herkese gösteririm Aliş.
Herkese göstereceksin.
Herkese, herkese, herkese.
Göster lan. Göster lan, göster! Göster lan!
Ali yapma!
İstediğine göster! Hayatında bir kere adam ol, göster. Sen göstermezsen ben göstereceğim. Bak göster.
Yeter! Anlatacağım! Yeter anlatacağım ya! Çok mu öğrenmek istiyorsun?
Evet.
Dinle o zaman.
Başta nefret ettim. Kimseyi takmayan, burnu havada, con con bir tip dedim. Baba parasıyla adam olan, bizi beğenmeyen hallerinden ondan nefret ettim. Sonra sen vardın. Onun gibi değildin. Aklıma bile gelmiyordu senin yanındayken. Umurumda da değildi. Ama sana aşık değildim Emre. En başından beri sana hiç aşık olmadım.
Madem aşık değildim, boynuzluyum dedin öyle mi?
Asla. Seni hiç aldatmadım ben. Sonra ne oldu bilmiyorum. Birbirimizi tanımaya başladık. Ben onu tanıdım. O kendini beğenmiş. Ukala çocuğun. Aslında ne kadar kırılgan, ne kadar sevgiye muhtaç olduğunu gördüm. Sandığım gibi kötü biri değildi o. Sadece kendini korumak için öyle görünüyordu. İşte ben o Ali'yi tanıdım fark etmeden.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.